Çocuklarının dağa kaçırılmasından H D P'yi sorumlu tutan ailelerin üç Eylül iki bin on dokuzda başlattığı evlat nöbeti dokuz yüz kırk beşinci gününde de devam ediyor. Şırnak'ın İdil ilçesinde iki bin on beş yılında on sekiz yaşındayken amcasının evine gitmek için evden çıkan ve terör örgütü P K K yandaşları tarafından zorla dağa kaçırıldığı iddia edilen oğlu İdris için eyleme katılan baba Buti Örgüç'le birlikte aile sayısı iki yüz seksen bire yükseldi. Oğlunun iki bin on beş yılında ikamet ettikleri Şırnak'ın İdil ilçesinde terör örgütü yandaşları tarafından kandırılarak dağa kaçırıldığını anlatan baba Örüç şunları aktardı.
Şırnak İdil'de geldim. Benim adı Botu Oruç. Ben oğlumu bu ana babalar için gördüm. Televizyonda geldim, katıldı onlar. iki on beşte evden çıkarken bir daha geri dönemedik. Amcaya gidecektik. Bir daha geri dönemedik. Daha kaçırmışlar herhalde. Onun için sesleniyorum onu. Gelmek istiyorum. Gel oğlum, devlete teslim ol. Devlet şefkatlidir.